Herkese merhaba arkadaşlar, ben Söküsen birlikte Minecraft Pocket Edition'da e, arkadaşımla bir tane server kırdık arkadaşlar. Orada gelişiyoruz. E, ben oyuncu ruhu yazıyor işte. E, server sahibi o, yardımcı da benim arkadaşlar. İşte nasıl desem, faction mı desem, işte öyle faction server diyelim. İşte e, P VP'de doğuyoruz. Şuradan geliyoruz falan. Daha yeni başladık ama P V P yerine. Mesela şuraya da ben şöyle yaptım. Bir tek katman kayası duruyor. Kırılmıyor tabii ki de bloklar. Bir tane adam burada bekliyor ya, görmedi. Koşuyor koşuyor koşuyor, hop düşüyor arkadaşlar. Mesela örneğin böyle. Ee, merhaba arkadaşlar, ben oyuncu ruhundan Batu. <laughs> Neyse, ee, gelişiyoruz şu anlık. Ee, giriş yaptığınızda o, olacağınız yer şura. Ve buraya da biz register login koymadık. Kurallar var burada. Ee, V I P var parayla, gerçek para. Warp'lar ve yetkililer var arkadaşlar. Aynen, sonra bağış yapın. Aynen. Ee, sonra bağış yapın arkadaşlar. Daha sonra rejime güzel bir yer. Mesela şu anda da arkadaşlar gördüğünüz üzere şu kişiyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu I P'yi ben vereceğim. İşte I P'yi ben size vereceğim arkadaşlar. Buraya da şu anda ham madde yeri yapıyoruz arkadaşlar. Şurası orman. İşte böyle güzel güzel gelişeceğiz. Sizleri de bekleriz. Yazdı. Videoyu durdurup alın işte arkadaşlar. Benim de var ama vermiyorum. Yani ver, versem yani benimki kapandı, kapattırdım. E, çünkü uğraşamazdım. Bu arkadaş dedi gel beraber yapalım. Kanka olduk bunlar. İşte böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de gelin beraber oynayalım. Hala atıyor. Başka gelin işte, ben ne yapayım? Yani mesela şurada orman var. E, ham madde. Burası neydi lan? Bir dakika. E, burası neydi? Unuttum. Boş ver. Şurası P V P demiştik. Şurası giriş. Hemen oradaki şeyleri de görelim. Girişte gördüğünüz gibi böyle bir yerde doğuyorsunuz. İlk önce önemli olan şey tabii ki de kurallar. Kurallar neymiş? E, kızlara küfür etmek ban. Kurucuya küfür etmek ban. iki dakika geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kuruculara küfür etmek ban. Bu arada ben de banlayabiliyorum. Saygısızlık yapmak ban. I P adresi vermek ban ban ban. İşte bu. İşte bu. E, yetkililer. Şu anda burada benim adım yok. E, Joe Uğur Reis. O benden sonra geldi, onu yazdık. Neyse ben kendi ismimi böyle aynısıyla yazarım. Mod Jake Like T R. Owner yani kurucu Pro Gamer T R. Üstte gördüğün, az önce gördüğünüz gibi. Admin by Moruk. Onu ben az önce opladım. Kendisi zaten arkadaşıymış. Ama attım yani arkadaşlar. Ondan sonra o da dedi zaten aferin yaptın diye falan. Kendisi on yedi yaşında, ben bildiğiniz gibi on iki yaşındayım. Hemen warp'lara geçelim. Warp'lar, orman, e, ham madde. Bir dakika şöyle bir şey yapalım.
Of, neyse boş verin. Ee, orman, ham madde, parkur, P V P parkura gittik hemen. Gördüğünüz gibi burayı da kendi kendisi bir tane arkadaşla yapmış. Hemen tamamlayalım. Ben parkur ustasıyım da şimdi video çekerken elim telefonun altında olamıyor. Niye? Çünkü e, söyleyeyim hemen arkadaşlar. Benim e, telefonun ses çıkan yeri e, alt tarafı düz tutunca e, böyle işte arkadaşlar. Neyse buralara da bir şeyler daha yapalım. Bakalım kaç? üç kırk beş olmuş. Biraz daha dursun öyle. Buraya ne yapalım? E, isim videodayım. Batu, buradan Batu'ya da selam. Ben size zaten ismimi biliyor. Ee, YouTube Corner, Corner, Enes Mustafa elli sekiz. Neyse. Buraları da falan tamamlayalım, öyle gideriz. Ne yapacağımız söyle buraya. Sonra kapayım videoyu. Hop. Aynen arkadaşlar, bağış yapın yoksa server kapanacak. Biz biraz bağış yaptık. Dur, duruyor şu anlık. Yani <clears throat> bir iki aylık durur. Biz biraz daha yaparsak inşallah sınırsız olur. Koyduğum şeyleri koy. Tamam, hemen yapalım. Her şeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim ki ee, bu seriye like gelsin arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse hmm, burada <laughs> bilmiyorum yani buraların videolarını çekelim falan. Böyle bir seri ol- olacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar ama ee, zaten şimdi gitmem gerekiyor. Videoda kapatmam. Arkadaşıma söylerim. Ee, yaş sıkıntısı yok bizde. Böyle yani gel falan değil de yedi yaşından büyükler gelebilir. Yani o küçükler oyun oynamasın. Evet, videoda. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.